İnsanlar bir gücün onları ele geçirdiğine ve onları tuttuğuna, engellediğine, özgürce nefes alamadıklarına, ne yaparsa yapsınlar ondan kurtulamadıklarına dair tekrarlayan bir kabus görürler. Kabuslarındaki o şey, seni tutan o şey, seni aşağı çeken o şey sensin. Hayata karşı iki temel tutum vardır. Bunlardan biri başa çıkma, diğeri üzülme. Birinci tutuma sahip olanlar, dünyayı ikinci tutuma sahip olanlardan farklı görürler. Sefaletiniz için, en basit arzularınız için bile başka birini suçlamak çok daha kolay, çok daha tatmin edicidir. Ne kadar komik olduğunu görüyor musun? İnsanların bize garantiler vermesini istiyoruz ama kendi kendimize garanti vermeye hiç de istekli değiliz. Bazılarınızın sorunu bu. Siz her zaman başkalarını suçlamak istiyorsunuz. Başkalarına yaslanmak istiyorsunuz. Sen sana bir açıklama borçlusun. Aynada kendine bir bak. Neden kendine sadece yüzde elli şans verdiğini açıkla. Neden başkalarına yaslandığını kendine açıkla. Artık televizyon yok, artık atıştırmalık yok, artık tatlı yok. Biliyorsun biz hallederiz. Şimdi her gün aynanın karşısında kendine bir şey borçlu olduğunu söylemelisin. Kendim için başka birinin benden bekleyeceğinden daha fazlasını istiyorum. Başka biriyle rekabet etmiyorum. Benim bir numaralı rakibim benim. Her zaman en iyi versiyonum benim. Ben bana karşıyım. Her sabah ben kalkmalıyım. Ben daima disiplinli olmalıyım. Ben tutarlı olmalıyım. Her gün ben sıkı çalışmalıyım. Çünkü bu bana başarıyı getirir. Koç yok, öğretmen yok, akıl hocası yok, patron yok. Çünkü hiçbiri bana bunu yapamaz. Hiçbiri bana bunu yaptıramaz. Ben bana karşıyım. Yarıştığım kişi benim. Rakibim benim. Rekabetim kendimle. Kendime yüzde yüz yirmi verecek kadar değer veriyorum. Tam potansiyelime göre yaşamamak için hiçbir mazeretim yok. Bahanem yok. Bu odadan çık, kendine bunu borçlusun.
Buraya bahane üretmeye gelmedin. Buraya bahane üreterek gelmedin. Değişen ne? Değişen benim. Ben bana kurban olmayı bıraktım. Kendime başıma güzel şeyler gelmesini beklemem gerektiğini söylemeyi bıraktım. Onun yerine sıkı çalışacağım demeye başladım. İşte gidiyorum. Daha ileriye gideceğim. Öğreneceğim. Gücümün yettiği her şeyi yapacağım. Her bir gün kurban olmayacağım. Galip geleceğim. Kazanan olacağım. Neden mi? Çünkü bunu kendime borçluyum. Beni benden başka kimse durduramaz.